Nasıl gidiyor okul?
Borsa İstanbul Anadolu Lisesi'nde okuyorum.
Evet.
Derslerim falan da iyi. Gayet güzel gidiyor okul.
Hı hı. Kütüphane bizim için kıymetli. Özellikle Esenyurt'ta kıymetli. Çünkü burada insanların ders çalışacağı, vakit geçireceği, kitapla haşır neşir olacağı alan çok az. O yüzden biz sizi buraya sürekli bekliyoruz. Şimdi burası bizim engelsiz kütüphanemiz. Ne yapıyoruz burada engelsiz kütüphanede? Görme engelli vatandaşlar için, arkadaşlarımız için burada okumalar yapıyoruz. Kitapları seslendiriyoruz. Boğaziçi Üniversitesi'nin bir sistemi var. Oraya kitapları yüklüyoruz. Bizim şu an 34 tane gönüllü okuyucumuz var. 35 oldu. Hatta 36 da olabilir diye düşünüyorum. Burada gelip kitap okuyarak görme engellilerin kitaplara ulaşmasını sağlayabilirsiniz.
Silecekteki kağıt ilişti gözüne. Yanlış yere park ettiğini ve trafik cezası yediğini düşünerek öfkeyle aynı boşluktan tekrar dışarı süzüldü. Silecekteki kağıt verip yola çıkarken bir yandan da kağıttaki numarayı çevirdi. Bugün buraya geldik, kitap okuduk, kütüphaneyi gezdik. Hocalarım sağ olsun, buradaki yöneticiler kütüphaneyi gezdirdiler bize. Engelsiz kütüphane bölümünü gördük. Ben de engelli vatandaşlarımız için böyle kitap seslendireceğim. Teşekkür ediyorum benim adıma, kendi adıma ve buraya gelen gazi çocukları adına. Benim için verimli oldu. Burada sohbet ettik, konuştuk, kitap okuduk, eğlendik kendi aramızda. Daha çok böyle daha yeni kişiler tanıdım. Önceden mesela buradaki başka gazi çocuklarını ben önceden hiç görmemiştim. Buraya geldim ve tanışmamıza vesile oldu burası.
Küçüklerimiz de var, çok küçüklerimiz de vardı. İçi çok güzel, çok başarılı bir kütüphane. Bundan sonra devamlı buraya gelmeye devam edeceğim.